on iki yıldan beri Almanya'da yaşıyorum. Yaklaşık iki buçuk yıldan beri de çalışmıyorum. Altımda güzel bir araba, kiram ödeniyor. Yediğim içtiğim önümde. Devlet baba bana çok iyi bakıyor. Türkiye'nin ekonomisi şöyle bir kısa özetlemek gerekirse. Yılın on iki ayı on ay çalışıyorsunuz. Bir ay evde kalıyorsunuz. O bir ay çalışmadığınız zaman yılın diğer kalan bir yılı çalıştığınız zaman bile borçlusunuz. Aradaki fark bu. Ya Almanya Türkiye'yi niye kıskansın? Bindiğim Ford Almanya'nın, Porsche Almanya'nın, Mercedes Almanya'nın, B M W Almanya'nın. İsterim ki tabii ki Türkiye en güzelini yapsın, en iyi yapsın. Ama ben mesela Türkiye'ye gidip yaşamaktan korkuyorum. Çünkü yarınımı düşünemiyorum. Ben iki yıldır çalışmıyorum hastalıklardan dolayı. Bir gün olsun düşünmedim acaba kiramı ödeyebilir miyim? Evimin suyu, elektriği kesilir mi diye, aç kalır mıyım diye düşünmüyorum. Yani şimdi böyle bir ülkede yaşarken bu ülke niye Türkiye'yi kıskansın?
Berbat Almanya. Türkiye'dekiler de buraya heves ediyor. Almanya iki ayda araba alınıyor, ev alınıyor diyorlar. Gelsinler de görsünler.
İki ay değil yani düzenli bir çalışmayla burada istediği yaşam koşullarına.
Yok yok, alınmaz yavrucuğum.
Türkiye'nin durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye çok güzel. En kötüsü bizden çok iyi yiyip içiyorlar.
Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu?
Tabii ki kıskanıyor.
Temelli olarak Türkiye'ye dönmek istiyor musun? Çünkü Almanya'nın ekonomisi kötüye gidiyor ya.
Ah yavrucuğum, evim olsa bir şeyim olsa gideceğim. Hiç beş dakika durmayacağım. Yavrucuğum orada acız diyorlar, yalan yalan. Aç değil herkes. Senden benden güzel. Bak açın televizyonlara. Ben daha buraya şurada bir adım Stadtpark var. Grill'e gidemedim. Türkiye'dekine tavuğunu, pirzolasını alıyorlar, koşuyorlar. Madem para yok da nasıl alıyorlar onları? Devlet yardım ediyor. Kirasını veriyor, odununu veriyor, kömürünü veriyor. Nankör bizim Türkiye'deki insanlar nankör.
Türkiye'de bir eviniz olsa temelli dönerdiniz.
Vallahi dönerim. Türkiye'deki insanlar yetinmesini bilmiyorlar. Elhamdülillah bugün benim karnım doydu demiyorlar. Almanya'da diyorlar gideceğiz biz. İki ayda ev alacağız, araba alacağız. Buradan gidenler de yalan söylüyorlar. Hava atıyorlar. Türkiye'dekileri kandırıyorlar. Bizim Türkiye'deki enayiler de inanıyorlar.
Siz buna bir yorum yapmak ister misiniz?
E peki kira mira ödemiyor musun? Ne yiyorsun sen o zaman?
Abi şöyle biraz mikrofona konuşur musunuz?
E bak salata yiyerek de, e, araba alıyormuş, görüyor musun? Nasıl her şeyi yiyorsun? Ne et yiyebiliyor ne bir şey yiyebiliyor. Yalan söylüyorsunuz hepiniz de. Nankör nankör bizim insanlar. Bizim Türkiye'miz altın altın.
Bence evi beklemeyin, yerleşin.
Sen bana bir odalı ev bul. Yarın gideceğim hemen. Yerleşeceğim, niye ki? Her şey güzel. Bizim Türkiye'mizi çekemiyorlar. Bak havaalanı hala bitiremedi Almanya. Bizim havaalanı bitti, yollar bitti. Silahımızı da, uçağımızı da her şeyi çıkarıyoruz. Aciz diyorlar, restoranlar dolu. Araba yok diyorlar, arabalar dolu. Bak işte nankör, elhamdülillah biz iyiyiz de, diyemiyorlar. O dedi neden? Din yoksulluğundan. Nankör çünkü elhamdülillah bizim karnımız doyuyor demiyorlar.
Almanya'da ekonomi eskiden daha iyiydi. Fakat şimdi tüketim alışkanlıklarındaki değişim fiyatlara da yansımış durumda. Çünkü insanlar artık lüks ihtiyaçlardan kaçınır olup zorunlu ihtiyaçlara yönelmiş durumdalar. Bu da zorunlu ihtiyaçlardaki fiyatlar genel seviyesini yukarı taşımış durumda. Eskiye nazaran biraz daha sarsılır vaziyette olmakla beraber yine de bir Türkiye ile kıyasladığımızda ekonomi daha iyi seyrediyor Almanya'da.
Peki Türkiye ekonomisini nasıl buluyorsunuz?
Türkiye ekonomisini gizemli buluyoruz. Türkiye'de rakamlar, istatistikler aslında kötü bir gidişat olduğunu göstermekle beraber yaşam standartları makas çok açık. Ya yüksekte seyreden bir hayat standardı var ya da ihtiyaçlarını karşılamayan yığınla insan var. Şikayet eden çok şikayetçi, şikayet etmeyen de şikayet etmeden yaşamanın yolunu bulmuş.
Sepetinizde neler var?
Yiyecek eşyaları.
Ne kadar tuttu acaba alışverişiniz?
doksan beş euro.
Aylık gelirinize göre şu anki alışverişiniz ne durumda acaba?
Kişiden kişiye değişiyor tabii. Yani normal bir vatandaş için tabii bundan dört beş yıl öncesine göre çok pahalı. Yani Türkiye'de tamam kıyaslıyorlar. Burada alım gücü gene de biraz fazla olabilir ama burada da hissedilir bir hayat pahalılığı var.
Türkiye ekonomisine göre bakarsak, yani aynı koşullarda Türkiye'de yaşamış olsaydınız bu alışverişi yapmanız mümkün müydü?
Hayır. Yok. Mümkün değil. Kullanıyorlar. Buradaki sıkıntı o yani Türkiye'de. Sürekli insanlara bir laf söylüyorsun. Bundan insanın karnı doyuyor. Ama gerçek anlamda doyuyor mu?
Türkiye'nin ekonomi politikası nasıl acaba?
Valla mevcut iktidarı şimdi açık net bir şekilde söylüyorum. Ben beğenmiyorum. Eleştiriyorum. İstediğim iktidar da gelmedi ama onlar da yani koltuklarını bir an önce terk etseler bence güzel olur. Koltuk sevdalıları kimse olmamalı. Başarı nedir? İktidar olabilmek. Şey, iktidar olmadıktan sonra isterseniz kırk dokuz buçuğu yakalayın. Ya da hırsızlık falan filan yaptı diyorlar. Engelleseydiniz. Hani ben de misal C H P'yi falan tutuyorum. Yani gerekirse belki H D P'yi de tutarım ama yani iktidar olamamışsanız başkaları hırsızlık ya ben seni engelleyemedikten sonra yani birazcık da suçu kendimde bulmam lazım.
bin dokuz yüz seksende geldim, Ford'dayım otuz beş senedir.
Nasıl buranın ekonomisi?
Biz burada yaşıyoruz. Türkiye'deki insanlar Türkiye'de yaşıyor. Onlar oran şartlarına göre kendilerini ayarlıyorlar. Biz de burada buranın şartlarına göre ayarlamaya çalışıyoruz. Örneğin bir alışverişe gittiğin zaman elinde bir poşet, verdiğinle aldığın birbirine denk değil hiçbir zaman. iki üç katına çıktı. Maaşlar sabit ama tüketilen gıda maddesi, eşya vesaire iki üç katına çıktı. Dolayısıyla bir dengesizlik var.
Tabii ki de buralara da zam geldi. Eskiden alışverişe gidiyorduk. Bir torba mesela otuz euro, kırk euro doluyordu ama şimdi seksen euro, doksan euro yarım torba. Zamlar bayağı arttı. Tabii fark ediyor, yani fark ediliyor ayın sonunda.
Aynı şartlarda Türkiye'de yaşamış olsaydınız bu şekil olur muydu? Şu anki Türkiye'nin ekonomisini düşünürsek.
Asgari ücretiyle mi? Yok, o çok zor. Ailemiz orada olduğu için onlar da bize bilgi veriyor, yani çok zor, çok kötü.
Aynı şart.
Aldığın şeye bağlı. Türkiye'de de aynısı. Türkiye'de de aldığın şeye bağlı.
Geçen cuma günü gel.
Türkiye'yi buraya göre kıyaslayamayız.
Türkiye'de pahalı.
O aynı olmaz.
Gerçekten pahalı.
Türkiye'deki ekonomik krizin var olduğunu kabul ediyorsunuz.
Ya ekonomik kriz burada da var.
Tabii ki pahalı, gerçekten pahalı.
Ben anlatamam.
Buradaki ekonomik kriz sizi etkiliyor mu?
Benim için yok şu anda burada kriz. Bu gelirine bağlı. Bana göre iyi yani.
Gerçekten söylemek gerekiyor. Türkiye'de geçen sene oranında bayağı bir pahalılık var.
Pahalılık var.
Var tabii bu euro bazında.
Şu anki iktidarın bu ekonomik kriz üzerindeki etkisi var mı?
Vallahi ben iktidar yanlısıyım. Bunu açık açık söyleyeyim yani.
İktidarla alakası yok.
Kim gelirse gelsin bunu önleyeceğini düşün, düşün, düşünemiyorum.
Düzeldemez onu ben böyle düzeldemez. Başkası gelse de düzeldemez. Mutfağımı düşün. Kocan idare diye değil mi? Aynı parayla. O bir gün sana devretse aynı parayla nasıl hemen değiştirebilirsin?
Burada hangi partiye oy veriyorsunuz? Oy kullanıyor musunuz?
Ben burada maalesef Alman vatandaşı değilim, Türk vatandaşıyım.
Yok biz kullanamıyoruz ama oğullarım kullanıyorlar.
Türk seçmiyorum ama çocuklarım Alman.
Sosyal demokratlara veriyorlar.
Euro'nun yükselmesine ilişkin yorumunuz var mı?
Vallahi bu Euro'da bilmiyorum, hiçbir yorum yapamıyorum yani.
Ya vallahi nerede savaş olursa euro yükseliyor hemen.
Bu yurt dışı kaynaklı mı, ekonomi mi iyi yönetilmiyor.
Evci olmayan da yok Türkiye'de güzelim. Kiracı kalmadı çok nadir.
Şimdi şunu, şu, şimdi İstanbul'da gerçekten yaşam şartı çok zor. Neresine gidersen git beş bin, yedi bin, on bin eğer bulabiliyorsun tabii onlar. Ama bizim oralarda gerçekten bizim memleket, ben Sivaslıyım kendim, beş yüze de var.
Bizim oralarda öyle değil.
Benim şu anda beş yüz elli oturuyor. yedinci ayın birinden sonra bin liraya çıkaracak kirayı. iki bin lira verdiğin zaman Sivas'ın mükemmel yerinde kalabilirsin. Ama İstanbul'da bu mümkün değil. Bilmiyorum yani.
İstanbul'da oturmanın da bir bedeli olacak yani.
Şimdi ben de burada yaşayan bir genç olarak mesela aylık maaşım bin beş yüz küsürlerinde.
Asgari ücret yani. Aynen, aynen.
Asgari ücret, evet.
Kira ödemiyorsunuz o zaman.
Alıyorsundur.
Yok, kiramı da ödüyorum.
Nasıl diyor?
Şey, ya,
Benim kiram altı yüz. Ayda bana dokuz yüz lira kalıyor.
He, harcamaya bağlı.
olabilir, olabilir.
Doğru kullanırsan he.
Harcamaya bağlı. Şimdi Türkiye'de yaşayan bir insan asgari ücret alarak, kirasını ödeyerek herhangi
Doğru kullanırsan.
Türkiye ama Türkiye'lisi Almanya kıyaslamaz.
bir tatile... Ama az önce teyze demişti ya, Türkiye'de çok...
Türkiye'yi bak Avrupa'yla karşılaştıramazsın. Baştan söyledim bak en baştan. Türkiye'yi Avrupa'yla karşılaştıramazsınız.
Buraya kıyas herhalde.
Avrupa'daki olanlar daha Türkiye'ye yeni yeni gidiyor mesela, öyle düşünün.
Burası zengin ülke çocuğum, hanım kızım.
Bura gelişmiş ülkeler.
Çok zengin.
Bu mümkün değil.
Bir ülkesiniz bak.
Başka ülkelere baktığımız zaman da Türkiye daha üstün mesela.
Anladın mı?
Anadolu'da daha uygun. Memurlar Anadolu'da yaşamak istiyor biliyor musun şimdi? Çünkü büyük şehirler zor.
Demek istiyor yani. Pahalı şey.
İşte bu da bir yönetim krizinin olduğunu göstermiyor mu?
Türkiye'ye kim gelirse gelsin şu anda düzeldemez. Yine bir umut bunlar da var bana göre. Ben şu andaki iktidarda değilim de ortağının yanlısıyım ben. Var yanlışı, hep şey doğru gidiyor diyemeyiz.
Gün iş, iş başı yapmalı bakın. Ee, Türkiye'de tabii ki bunlar da düzelmesi gerekiyor. Yani bunu da bu hükümet düzeltecek. Ben düzeltecek halim yok. Gerçekten pahalılık var. Tekrar altını çiziyorum.
Pahalı.
Ee, asgari ücret yedi, sekiz, on bin alanlar çok zor durumda.
Ya buradaki ekonomi dersek çoğul kullanıyorum. Çünkü bizim bir ayağımız burası, bir ayağımız da Türkiye. Dolayısıyla birbirine bağımlı olan yerler ikisi de. Buradaki ekonomiyi son yıllara göre değerlendirirsek karşımıza çıkan tablo hiç de iç Açıcı değil. Türkiye'nin hani bizi kıskanıyor cümlesiyle bunu söylemiyorum yani. Dünya genelinde ciddi bir ekonomik bunalım, ciddi bir ekonomik kriz her şeyle insanları etrafını gerçekten sarmış durumda. Ekonomik cümlenin altını doldurmak için hakikaten insanların refah düzeyine bakmak lazım. Yani eğer insanların burada alım gücündeki ilişkilerinde sorun yaşamadan kendilerine bir yön vermişlerse bu güzel ama ben mesela işte yedi yıldan beri burada yaşıyorum. Son iki yılı değerlendirdiğimiz zaman çok ciddi bir ekonomik anlamda bir hayat pahalılığı var. Şimdi bu hayat pahalılığını sorguladığımız zaman karşımıza çıkan tablo şu oluyor. Sistemler yoksullaştırmayı daha çok öne çıkartıyorlar. Yani sistemin kendi içerisindeki yapmak istediği şeyinin karşılığını yine yoksullar çekiyor. Ve yoksullar da maalesef bunu üzülerek söylüyorum hiç ama hiç toplumsal tepki temelinde tepkilerini dile getirmiyorlar. Acı verici bir durum. Mahir Çayan da onun kitabında okumuştum. Fransız yüreğine diyor Alman kafasına sahip olacaksın. Yani Fransızların ihtilalci çizgisine, Almanların da felsefi düşünürlüğüne meyil vereceksin. Ben geçen ay Türkiye'deydim. Epey de yer gezdim. Gerçekten çok korkunç bir durum. Her şeyle dibe vurmuş. İşler arası bir durum ama insanlar da hakikaten burada da tepkisizlik var ama oradakiler çok daha büyük bir tepkisizlik içinde. Bu çok ciddi bir travma. İnsanlar hep şunu ifade etmeye çalışıyor. Alın yazı, kaderim, buna da şükür, bunu bulamayanlara var gibi o tekerleme söylemlerini hakikaten pratikte en çok karşımıza çıkan bunlar oluyor. Ne yapayım diyor, kaderim diyor, alın yazım diyor, e buna da şükür diyor. Dolayısıyla Türkiye'deki ekonomik tablo söylenecek hiçbir şey yok. Türkiye üzerinde ekonomik anlamda kullanabileceğimiz var ya hiçbir cümle yok çünkü tamamıyla bitirmiş. Yok. Bir bakarsın belki yarın Türkiye'yi satarlar. Türkiye satılıyor diye bir şey duyarsak şaşırmamak lazım. Bazı insanlar hani şu cümleyi kullanıyor, çok yanlış diyor ama gittin her yerde insanlar diyor yiyor, içiyor diyor, tıka basa doludur restoranlar diyor. Şimdi İstanbul gibi bir yerde yirmi milyon insan yaşıyor, çok doğal bir şey yani. Ama onu çoğula vurduğumuz zaman Türkiye'de hiçbir ekonomik bunalım yok lafıyla öyle bir cümle kullandığımız zaman onun altında işte kalıyoruz.
Almanya ekonomisi nasıl buluyorsunuz?
Tabii şu an idare ediyoruz ama gittikçe zorlaşıyor.
Türkiye ekonomisi nasıl acaba?
Şu an liranın yükselmesiyle bizim için biraz daha kolay olacak herhalde ama orası buradan daha pahalı. Burada benim kazandığımla ödediğimi buradaki aldığım şeylere bakıyorum, buradan çok daha pahalı. Bence orada geçinmek çok zor.
Almanya bizi kıskanıyor söylemini nasıl buluyorsunuz?
Biraz hayali buluyorum. Katılmıyorum yani, öyle diyeyim.
İktidar değişirse sizce bu ekonominin düzeleceğine inanıyor musunuz?
Sağlam umut vaat eden birisi çıksa belki bir şeyler değişebilir ama şu anki durumda fazla bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum.
Almanya ekonomisini nasıl buluyorsunuz?
Çok güzeldir, iyi geçiyor. Her şey yolunda. Allah bunda kötülük yapmasın. Daha bunda iyisi de olamaz. Teşekkür ederim.
Peki Türkiye'nin ekonomisi hakkında şu an ne düşünüyorsunuz?
Berbat olmuş. Gerçekten bir berbat olmuş. Yani bir şey alınmıyor. Fakir fukaralar ne yapsın? Ev kirası dokuz on milyar olmuş. Fakir fukaralara Allah yardım etsin herkese. Ben de davul şu bu arada. Ben davul çalıyorum. Facebook'ta Hasan Aksu'yum. Normalde TikTok'ta davul şu. Telefon numaramızı da söyleyebilir miyiz? Bu yok değil mi? Her şekilde bize ulaşabilirsiniz. Saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Eyvallah. O böyle başka bir şey diyeceğim yok.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.